Ten makyajımı yaptım ama bir şeyler eksik sanki. Evet, eksik. Çünkü Joira markasının ürünlerini deneyeceğiz. Bir kadın girişimci markası. Şöyle içerisinden bu Joira markasının hikayesini anlatan broşür çıkıyor. Ürünler ise bu şekilde gözüküyor. İkili bir bronzer çıktı. Renkleri bu şekilde gözüküyor. Şöyle 4 tane allığı var. 2 tane de lip gloss'u var. Allıkları bu şekilde. Lip gloss'lar da bu şekilde. Bronzer'ı önce elimle swatchlamak istiyorum. Ve bu arada yağ gibi kaydı. Aşırı kremsiler. Ben önce bu rengi denemek istiyorum. Umarım çok olmamıştır. Ürünü yerleştirdim. Şimdi dağıtacağım. Aynayla da yakından bakıyorum ve fondötenimi ne oynattı ne de kaldırdı. Soğuk alt tonlu olmasına bayıldım. Sadece kendi yanağımın gölgesiymiş gibi duruyor. Tam olması gerektiği gibi yani. Minicik. Kızlar, ben burun ameliyatı oldum. <laughs> Şimdi allıkları tek tek swatchlayacağım. Cotton Candy rengi, Pinky Nude rengi, Warm Pink rengi, Sunny Coral rengi. Pigmentasyonları çok güzel gözüküyor. Kırmızıyı uygulayacağım. Galiba çok oldu. Sünger. Şöyle yakından da bakıyorum bu arada. Yine ten ürünümde bir oynama, hareketlilik olacak mı diye, gerçekten olmuyor. Verdiği kırmızılığa bayıldım. Makyajımı tamamlayıp geldim. Şimdi lip glossları uygulayacağız. Önce Juicy Pink rengini uyguluyorum. Pigmentasyonu inanılmaz iyi. Juicy Pink'in duruşu bu şekilde oldu. Şimdi Glossy Peach rengini uygulayacağım. Dokusu çok güzel. Bunlara sadece lip gloss demek haksızlık olur. Glossy Peach renginin duruşu da bu şekilde. Şimdi yapışkanlık testi yapalım. Gördüğünüz gibi hiç yapışkanlık yok. Böyle güzel renk veren ve böyle kaliteli duran lip glosslara hastayım. Bence bu lip glosslar birçok pahalı markanın lip glossuyla yarışır. Gerçekten ürünlerin dokularını, yapılarını, renklerini, pigmentasyonlarını çok beğendim. Sizi de bu güzel ürünleri keşfetmeye davet ediyorum.